Düşünün, güzel ve etkili konuşmak istiyorsunuz ama sesiniz titriyor. Kelimeler boğazınıza düğümleniyor. Ya da nerede, nasıl bir tonlama yapacağınızı bilemiyorsunuz. İşte bu noktada sıradan bir eğitim yeterli olmaz. Çünkü herkesin eksiklik yaşadığı, şikayet ettiği durumlar farklıdır. VIP diksiyon ve etkili konuşma eğitimi tam da bu nedenle özel. Bu eğitimde sizi asla yalnız bırakmıyorum. Nerede sorun yaşıyorsanız, nerede kendinizi yetersiz hissediyorsanız o hedefe odaklı çalışmalarla çözüm üretiyoruz. Tamamen birebir bir programla ilerliyoruz. Sadece anlatıp bırakmıyorum. Sürekli pratik ve sürekli takip altındasınız. Gerçekçi bir başarı ve tam öğrenme için işte tam ihtiyacınız olan şey de bu zaten. Sadece bir eğitim olarak bakarsanız yanılırsınız. Bu birlikte çıkılan bir gelişim yolculuğu. Güzel ve etkili konuşmak doğru eğitimle kazanılan bir beceridir. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Haydi gelin birlikte başaralım.